Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Leyla babasının bu işin içinde olduğunu öğrenecek mi? Leyla ve Kenan aşkı başlayacak mı? Doğan Leyla'nı silahla vuracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Leyla babasının bu işin içinde olduğunu öğrenecek ve hayal kırıklığına uğrayacaktır. Leyla ve Kenan aşkı başlayacak ve evlenme kararı alacaktırlar. Doğan Leyla'nı silahla vuracak. Leyla hastanelik olacak. Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy.